Bugün Mps Dream'in haritasını inceleyeceğiz arkadaşlar bugün. Sponsorluk reklam gibi bir şey olabilir işte. Böyle bir şey. Neyse. İncelemeye geçelim. Geçelim Mps Dream'in haritasına. MPS Dark Cream RP. RP işte. Bunu ben anlayamadım. Öncelikle yoruma bakalım. Car Parking'deki bir tane fotoğraf koymuş herhalde. Biri anan gibi olmuş gibi sil oyunu. Neyse adam gibi. Ben bu yorum okudum sonra kankam bekle. Yorumdan bir çıkalım. Benim hesabım. Sonra Dream ben değilim. Buraya yazdım ki kanka ben mepini inceliyorum, YouTube kanalıma atacağım yazdım. Görürse o da görecek işte. Şimdi incelemeye geçelim. Onun haberi yoksa tabii ki. Girdik haritasına. Oğlum çok uykum var ya. Çok hastayım. Girdik arkadaşlar. Map'i inceleyelim. Burada bir tane sistem gibi bir şey karşılıyor bizi. Öncelikle buraya başlama çizgisi bir yer, çizgisi gibi bir yer yapmışlar işte. Burada bir tane yaratık var. Ne oldu bilmiyorum. ATH diye bir tane ATH diye bir yer yapmışlar. Oraya inceleyelim biraz. Buranın içinde ne var yani oğlum, ben de bilmem ki. Sandıklar var bir yerde. Güzel oynayacak yer bura. Güzel oynanacak yer yani. Çok da fazla yorum yok. Tepki de yok çok fazla. Neyse. Hazine sandıklar var çok burada. Çokça hazine sandık koymuş ya. 4 tane falan. 4 tane. 4 tane ne oğlum? Şilbeyi bırakmam lazım şilbeyi. 4 tane ne? 4 tane işte. Hı. Sonra bir tane tarımcı evi var. Tarımcı evi. Tamam, tarımcı evi ne burada?
TDB Lider Charper. Charper. <laughs> Bir tane üye herhalde TDB üyelerinden. Onun ismini koymuş buraya eve. Eve, eve, eve. <laughs> Eve koymuş ismini. Gezelim. Bakalım görelim başka mapler. Şey evlerde vardır. Gezelim hadi hadi hadi. Bakalım arkadaşlar. Burada bir tane ev var. Üst kata çıkalım. Yetişmezse ikinci part da olabilir. İkinci part olabilir. Yetişmezse bu video. Buraya kapı bank var bir tane. Kıralım şu kapıyı falan. Burada bir tane sandık var. Şarj 10.000 lira bitti ha. Burada bir tane kapı olması lazım. O paralara bak. Paralara bak. Para babasıyım ben. Para babası. Kırdım. Ama mallık yaptım. Malım amına koyayım. Neyse şuradan kırarak geçelim. Kral. Hı. Dükkan gibi bir yer, küçük şey var burada, dükkan gibi bir yer var. Bakkal gibi bir yer işte amına. Şurada ne var işte, bir şey olması lazım. Yok. Yok oğlum işte bir şey. Sonra şuraya bakalım. Bir de burada gaz istasyonu var. Buraya giriş var mı ki oğlum? İçeriye. Sanki ben buraya baktım gibi hatırlıyorum oğlum ya. Yoksa vallahi kapıyı girer kırarak içeri girerim ha. Girerek içeri girer. Bu nasıl bir cümle oldu la? Aa, varmış oğlum burada. Giriş varmış ya orada. Hayvan gibi girdim. Dana gibi girdim buradan aynı. Akşam oluyor oğlum, çok akşam oluyor hızlı. Burada tepe var bir tane, orman var orada. Basketbol sahası, futbol sahası gibi bir yer var. Burada bir tane büyük makine var. Bu başka bir şey benziyor da neyse. Onu demeye şimdi. Burada güzel bir yer var bir tane. Şükür oğlum şuradan kafam gidiyor. Güzel RP yapılacak yer yani bu şehir RP yapılacak bir yer, bir yer işte ama ben tam konuşamadım. Burada bir de televizyonumuz var.
Abimiz modeller kütüphaneden almış, indirmiş yani. Güzel. Güzellere de koymuş. İyi dekorasyon yapmış. Dekorasyon. Burada Türk bayrağı var oğlum, bir tane dikilmiş. Dağdan su akıyor. Bayrağı işte sanki mavi gibi gözüküyor bana. Neyse, Türk bayrağını boş verelim. Burada bir yerler daha var. Map'in tam inceleme şeyi gelebilir. Videosu gelebilir yani. Map'in tüm değil. Partisi gelebilir belki. Belki o da ama. Çokça işim olmuyor da bazen giremem hiç oyuna ya da video çekmeye giremem yani artık. Burada bir tane araba var. Burada bir tane güneşlenme yeri var, öyle bir şey işte, havuz falan var orada. İyi iyi, yeni Rainer. Şarjım olan bunu, videoyu bununla çekiyorum. Çekmeye değer ya. Şimdi ilerleyelim biraz daha. Orada bir yer var görüyorum. Ama şurayı önce inceleyeyim. Ama ben niye bu kadar yavaş yürüyorum? Yürüyorum. Vay sniper, bak vay vay vay. Bir de yapmış yani. Model falan girmiş. Modellerle falan silah yapmış. Bu da iyi bir şey. İyi yapmış ama. Güzel yani. Bak gireyim oradan beni yakalandım bak ha. İlgimi çekti bak. Silahları, modelleri silah falan. Güzel yani, ilgimi çekti. Sonra bakalım, burada orman falan var. Oyuna girilir. RP yapıyor map'te. İyi iyi. Map'e 40 kişi falan girilir. Keşke oyuna 50-60 kişi falan olsa ya. Çok oyunculuğu açılım PC'de. Komple yani. İngilizce yazmış bir de. Taser Satka. Neyse, bir de şuraya gidelim. Şuraya gidecektim de. Oğlum o yer nerede ya? Tam sağ şuramızda kalıyor değil mi o?
İlerleyelim biraz daha. Hı, tamam şurada. Burada ne var ha? Ben tam şey var orada. Benim tamamını görmedik yani. Map'i tam yerlerini görmedik ama siz görebilirsiniz yani. Siz de inceleyebilirsiniz. Burada çok boş yaptık. Ama inceledik. İnceledik, inceledik de. Çok da dakika şey yap olsa da. Neyse. Burada bir tane şey var. Şey alanı yani başkanlık alanı gibi bir yer var. Burada herhalde bir şey bir yerle bir şeyler falan seçiyorlar da. Geldik buraya. Bura başkan ya da şey çekiyorlar yani burada kimlik falan çıkarttırıyorlar diye düşünüyorum. Banka var bir tane. Halk Bankası oğlum bu kez. Güzelmiş daha. <laughs> Şuradan çıkalım bir de. Oğlum ben niye sesim gitti? <clears throat> TDB neymiş? Binası mıymış? Neymiş? Ne boksa artık ama. Buradan çıkalım. Burada herhalde kimlik falan çıkarttırmaya gelen kişilerin işte çıkartma. Oğlum işte kimlik falan çıkartmaya geliyorlar. RP yaparken herhalde öyle bir yer işte. Öyle bir yer gibi. Karper. Liderlerin ismi yani lider. Neyse biz yukarı kata çıkalım diye. Burada bilgisayar falan var. Yukarı çıkalım, yukarı yukarı. Yukarı yukarı.